Bundan sonra gün gece durmaksızın yazacaktım. 35 sene. Az zaman değil. Nereden baksanız 25 senesi bu mu doğru, bu mu yanlış, böyle yapsam şöyle mi olur, şöyle yapsam böyle mi olur demekle ve tahlille ve analizle ve bazen evhamlarla geçmiş bir ömür. Neye yaradı? Evet, belki bu merhalelerden geçmeden direkt yaşamaya yahut yazmaya koyulsaydım, karşınızda büyük aile genleri ve ata topraklarından kalan maddi manevi miras ve borçlarından hafakanlar ve kalabalıklar ve ölüleri kıskandıracak yalnızlıkların doğurduğu anlayışsızlık ve eminlik halleri olacaktı. Bilmiyorum. Siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz. En büyük lafları eden, en kravatlılar, en papyonlu, en tulumlu, en eldivenli, en jartiyerli, en feraceli, en kroplu, en takkeli, enlerin eni, en Allah'lı ve en Allah'lı olmayanlar. Bir insanın kendi kalbi ve ruhu ile neler hissettiğine dair ufacık bir bilgimiz yok. Hepimizin mütemadiyen yaptığı şeyi kırıp dökmek. Tamam, daha en başta böyle günlük yazıyor gibi katı katı içimi dökmeyeceğim. Nihayetinde bu bir hikaye. Biraz olay örgüsü, karakter kalabalığı, tasvir, terkip, tenakus filan gerek. Okuyucu bunları bekler. Sonra edebiyatın bir dalı olması hasebiyle ağdalı kelimeler ve hoş ifadeler. Tamam. Usulünce olacak her şey. Koca evrende ve milyarlarca insan hayatında her şey nasıl usule uygun oluyorsa bu da öyle. Ha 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 diyelim hep birlikte. Ha ha ha. Ben Sadık Sami. Kedimin adı da Ahmet Hamdi. Çocuğum olursa adını muhakkak daha modern bir isim koyacağım. Tamam, hemen kızmayın. Sevgilim, karım, zevcem, partnerim, hangi kelime doğru ise lütfen buradan seçip alınız. Ben artık doğru kelimeleri seçmekte acizim. İle birlikte karar vereceğiz buna. Onun benden ve dedemden daha iyi isim önerileri olacağına eminim. Bu eski adamlar, eski metinlerden okumalar, kafamın içinde dönüp dolaşan binlerce köhne kalabalık dünyalar, beni ne hale getirdiğini ne annemin tülbenti biliyor, ne babamın sakalındaki beyazlar. Her şeyden öyle yoruldum ki, mesela yine büyük bir laf edeceğim. Hani olur da bir gaflete düşer de evlenirsem, bir insan beni hataen kendine eş kabul eder de yuva kurar ve insan soyunun ve tüm canlıların yapa geldiği üreme alışkanlığına uyarsam, çocuk efendinin elinde kitap görürsem onu fena yapacağım. Yok öyle ya ama. Herkes ne kadar ahmaksa o da öyle olacak. Herkes nasıl sadece kendi konforunun peşinde ve başkasının felaketlerine duyarsızsa o da öyle. Okumak yok. Hem kralın editörlerinden çıkan edisyonlar seni mahveder evladım.
Bak hep olup biten ne biliyor musun? Asırlardır bir grup insan din, millet, vatan diye ölüyor. Boğazın kıyılarında isim vermeye ne hacet? Bilmem ne otelinde, bilmem kaç bin dolara, bilirim de bilmem kimler keyif eğiliyor. Öyle değer yargılarının iplerini tutup yukarıya çıkılmaz. Ancak ellerin aşınır. İki şey var yapılması makul ancak muteber olmayan. Yargılardan bağımsız bir okuma ve haysiyetli sefalet yahut etik değerleri ihtiva etmeyen herhangi bir ipin ucundan tutup suit odalara tırmanma. Evet, kafam dolu ve karışık. Sana daha 6 yaşında bu kadar kızgın ve genellemelere tabi, eğreti ve yola gelmez kafamdan kelimeler boşaltmak istemezdim. Susuyorum. Şimdi size işimden bahsedeyim. Bu bizde ilk merak konularındandır. Mesela şehrin en şık bir caz kulübünde zarif mi zarif, nazenin mi nazenin, yanına varmaktan imtina edeceğiniz bir hanımefendi oldu da sohbet imkanı doğduğunda size adınızı ve akabinde eşinizi sorar. Memleketi sormanın biraz ayıplanmaya başladığı cemiyetlerde dahi iş güç sormak hala en asli gündem. Şimdi Zülfiyar'a dokunacak ama bilen bilir ki bunun sebebi ne iş yapıyorsun, yani kazancın, statün ne anlamı taşır. Senin kimleri dolandırdığın yahut klozetin kapağına bevlettiğin kimsenin umurunda değildir. Neyse, ben de şimdi işimi söyleyeyim de herkes ne kadar kazanmadığımı öğrensin ve benden uzak dursun. Bir sürü farklı iş denemiş ve nihayet yiyecek, içecek ve birkaç şahsi merak ve alaka duyduğum masraf çıkaran sanatsal faaliyetlerimi karşılayacak ancak hürriyetime de mani olmayacak işi bulmuştum. Metin yazarlığı. Çoğunlukla evden bir iki dergiye ufak tefek işler. Gerçi şimdilerde bu ChatGPT denen zibidi işlerimi sekteye uğratmaya başladı ama canı sağ olsun. Ne diyeyim? Osmanlı zamanında matbaanın gelmesini istemeyen hattatlar, yazarlar gibi bizim de bu andavallıya muhalefet etmemiz gerekir belki ama tarihe gerici olarak geçmektense muasır İbrahim Müteferrika'nın varlığına ayak uydurmayı öğrenmemiz iktiza etmekte. İnsan asri zamanlarda ne yapıp edip bu popüler ve mesnetsiz konumlandırma örneklerinin en barizlerinden olan ilerici, gerici yaftasında gerici tarifinde yer almamalı. Daima modern olmalı. Komik yahut kof, ne bileyim iptidai ya da pespaye, pejmürde olunabilir. Ne olunamaz? Bir mesele üzerine derin okumalar ve tefekkürlerin akabinde bir sual olarak, bir teori, bir tez, bir düşünce, bir inanç olarak değil, yalnızca bir sual olarak bile hakim görüşün, hashtaglerin ekseriyetini teşkil eden şablonun dışına çıkmak. Her neyse, belki bu bahse ileride dönerim ya da dönmem. Hakim görüş kavramının tafsilatlı ele alınışı yayın evi editörlerinin de hoşuna gitmeyebilir. Sonuçta bu bir felsefe, sosyoloji kitabı değil. Bu bir hikaye. Basılmalı ve para kazanmalı. <laughs> İşte ben de ChatGPT sonrası azalan işlerden kalan vakitte uzun süredir hep aklımda olan fakat sürekli ertelediğim hikaye yazma işine koyuldum. Kötü komşunun ev sahibi yaptığı misal, dijital terakkiler de beni arzuladığım yazarlığa yöneltti. Hasılı muhtelif sebeplerle finansal problemler yaşayan yazarlar gibi benim de çok iyi yazıp çok kişinin alıp okuyacağı ve para kazanacağım kitaplar yazmam gerekiyor. Yani yazmaya meylim iktisadi dertlerden. Burada kaçınmam gereken en mühim mesele, para kazanmak davasına, kalemimin iradesine, düşündüğüm ve hissettiğim hakikatlerin yanı sıra yahut tamamen dışında kraldan gelecek bir iki akçe için halel getirmek olacak. Kendimde böyle bir adiliğe düşecek fıtrat bulunmadığı kanaatinde olsam da not etmekte fayda var diye düşünüyorum. Gelelim tekrar bana, yani Sadık Sami'ye. Muhasebede iki kavram var. LIFO, FIFO. LIFO, son giren ilk çıkar. FIFO, ilk giren ilk çıkar. Şimdi ben bu hikayede hangisini uygulayacağım bilmiyorum. Yani size hayatımda son olan vakaların çıktısı mı, ilk oluşan olayların anlatısı mı? Acaba hangisinden başlasam hafızamın musluğu daha iyi açılır ve şakırdar kelimeler satırlara. LIFO yöntemi daha iyi gibi duruyor. En net hatırladıklarımdan başlayıp, zihnimi harekete geçirip, geçmişin de perdelerini kaldırıp ayrıntılara ulaşabilme imkanım olabilir böylelikle belki de. O zaman yakın zamanlarda başıma gelen ve herkeslere söyleyip bir tek kendisine söylemediğim platonik aşk macerasızlığımdaki sevdiğim kadının ismiyle başlayalım. Rüya. Tabii yine benim çokça aşina olduğum, yakın çevremin yine mi tuhaflıklar silsilesi dediği kalbi hadiseler. Rüyanın sevgilisinin olması ve onun ile de arkadaş olmam, ikisini de ayrı ayrı ve birlikte de beğeniyor olmama rağmen bir akşam vakti olaylar ferman, kural, kanun, diskur dinlemeden postmodern ve dahi nihilist bir yola evrildi. Bana sorarsanız bu hikayenin mağduru Rüyanın sevgilisi pek kıymetli Cem değil. Bu hikayenin mağduru muhtemelen ben de değilim. Bu hikayenin mağduru ülkemiz topraklarının ekseriyetini teşkil eden ve uzun yıllardır hükümet etme vasfına sahip olmalarına karşın mütemadiyen mağduriyet lakırlarını üretmeye devam etmekten geri durmayan cenah da değil. Esasen bu hikayenin bir mağduru var mı yok mu sorusunun şimdi yeri ve zamanı da değil. Çünkü bütün bu olup bitenler, olmayıp bitmeyenler, bilinmezlikler silsilesi olan şu koca alemde bilmek gayretine düşeceğimiz soruların belki de son sıralarında gelmekte. Sınavlarda istediğimiz sorudan başlayabiliyor olmamızın mantık ilkelerine münafi olduğunu, soruları sormanın ve yanıtlar aramanın bir kronolojiye tabi tutulması gerektiğini, bu yaşam formumuzdaki yolculuğumuzda önce neye cevap aramamız gerektiğini bilmemizin ehemmiyet arz ettiğini düşünen bir canlıyım hakeza.
Cem çok iyi, ince ruhlu, kabiliyetli bir insan. Uzun süredir de Rüya ile sevgili. Fakat işte bu uzak mesafe mevzuu ekseriyetle iki taraftan birinin yahut her ikisinin de sadakat gardına halel getirebiliyor. Belki de getirmiyor, bilmiyorum. Bu ve birazdan bahsedeceğim ayrıntıları yalnızca buraya aktaracağım. Ben kendimi her ne kadar hatalı bulmasam da geçmeyen bir hüzün hali içerisindeyim. Size konuyla alakalı olmayan ancak aklıma geldiği için muhakkak şerh düşmem icap eden bir şeyi de söylemem iktiza ediyor. Bu kitap bitene kadar benden günün sonunda diye bir söz öbeği duymayacaksınız. Rüya 24 yaşında, grafik bölümünü bitirmiş ve benim yazı işlerine ufak tefek yardım ettiğim dergide staj yapmakta. Cem ise orada muhasebe departmanında çalışan hoş, kibar 26 yaşında bir delikanlı. Şairlerin, imparatorların, burjuvanın, askerlerin, ünlülerin, imkan eline geçtiğinde ve şartlar tahakkuk ettiğinde işçilerin, benden bile fakir olan varsa onların, ninelerin, dedelerin, torunların, tombalakların, alâ külli hal herkesin yaş farkı gözetmeksizin ilişkileri olduğu bir dünyada benim Rüya ile olan biyolojik zamana ait mesafemize önem atfetmeyeceğinizi biliyorum. Ya da umuyorum. Geçelim. Velhasıl bir süre sonra şehirde artan kira fiyatlarının da etkisiyle Cem'in çocukluk ve gençlik yıllarında çıraklık yaptığı, ayrıca beyaz yakalılığa nispetle daha çok ilgi duyduğu memleketindeki amcasının marangoz atölyesine gidişi bu iki güzel sevgilinin arasına kahırlı kilometreler sokmuştu. Cem bu durumu hep öngörmüş ve aylarca bu fikri ertelemişti. Ancak şehrin maddi manevi belaları ve gerçeklikler sevgisinin önüne geçmese de bu hazin hicreti kaçınılmaz kılmıştı. Rüya, kendi içindeki hayata dair sorgulamalarının arttığı ve sevgilisinin şehirden ayrılışının da verdiği boşlukta savruluyor ve kendisini her anlamda yalnız hissediyordu. Daha önce üçümüzün, bazen başka arkadaşların da olduğu toplu buluşmalarımız olmuştu. Fakat Rüya ve ben hiç baş başa görüşmemiştik. Ben onu ilk gördüğümden beri hep güzel buluyordum. Birbirimize flörtöz olmamakla beraber iltifatlarımız da zaman zaman oluyordu. Bunun dışında aramızda ikimizin buluştuğu, onun iş çıkışı olan öğleden sonra saat 4'teki salı gününe kadar anlatacak, dişe dokunur pek bir ayrıntı yoktu. Gelelim o meşhur ve meş'um salı gününe. Rüyanın 2 gün evvel yaptığı buluşma teklifi anında beni saran heyecan ve buluşma günü ve o gelene kadar ve geldiğinden sonra da devam eden irademin sükût ettiği dehşetli vakte. Okunan bütün kitaplar unutuluyor, inanç ve prensip ve ilkeler, kapitalizmin bütün salvolarına göğüs germesine karşın sağdan sola devrilen bu gözler karşısında düşüyor ve eriyordu. O bu durumu anlıyor muydu? Sürekli bardaklarımızı yenileyen garson içimdeki heyecan ve çocuksu hallerin dışa vurumundan ne mana çıkarıyordu? Kapanan her dükkanın akabinde bir yenisine neden geçiyorduk? Ve tam olarak hangi sokakta koluma girmiş ve ayaklarımın bağı çözülmüştü bilmiyorum.
Rüya, Cem'in biricik sevgilisi, saatlerdir benimle birlikte ve vicdan polisinin refakatinde fiziksel hiçbir yanlışın vuku bulmadığı ancak düşünce ve his dünyasında belki bütün günahlardan daha günah, gerçekliklerden daha gerçek tahayyüller içinde şu konudan bu konuya hızla geçilen sohbetler eşliğinde zamanı durduruyordu. Gece bitiyor, Rüya eve bırakılıyor, ben Sadık, bütün ulvi değerlerimin yıkıntılarına karşın kalan sadakatimi Cem'e sunmuş bir şekilde sabaha karşı 5'te ıssız sokakları arşınlıyordum.